Sivas Haber 346'dan iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih 2 Mart 2023, ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ile 6 Şubat'ta meydana gelen depremlerden etkilenen Malatya'nın Doğanşehir ilçesini ziyaret etti. Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremlerin ardından Sivas Eczacı Odası da Malatya'ya giderek vatandaşların ilaç ihtiyaçlarını karşılamaya başladı. Depremin olduğu ilk günden itibaren bölgede Sahra Eczanesi açan Sivas Eczacı Odası, depremzede vatandaşlara ücretsiz olarak ilaç temin ediyor. Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremlerin ardından Malatya Doğanşehir ilçesinde görevlendirilen Sivas İl Jandarma Komutanlığı'nda görevli komandolar depremzede vatandaşlara dağıtılmak üzere ekmek pişirdi. Sivas'ta Milli Eğitim Bakanlığı'nın talimatı ile afetzede öğrenciler için Numune Hastanesi ve Üniversite Hastanesi çocuk servislerinde hastane sınıfları oluşturuldu. Tüm Sanayici ve İş Adamları Derneği Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ni ziyaret etti. Ziyarette TÜMSİAD Sivas Şube Başkanı Mehmet Dolu ve Sivas Bilim Teknoloji Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Kul, üniversitenin son durumu ve çalışmaları ile ilgili istişarelerde bulundu. Yağan kar ve yağmurların ardından Osman Paşa Camii'nin girişinde bulunan parke taşlarında tahribatlar oluştu. Yerinden oynayan taşların altında biriken su nedeniyle camiye gelen cemaat ıslanınca televizyon programcısı Ümit Alpan kendi imkanları ile tamirat yaptı. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine gündemin öne çıkan haberleriyle karşınızda olacağız. İyi akşamlar.